Ee, hocam İmam Maturidi'yi akılcı olarak nitelememiz üzerine İmam Maturidi'nin akıl ve vahiy ilişkisi hususuna yaklaşım tarzı ve metodu nasıldı? Ve genel olarak e, geleneksel yaklaşım tarzı içerisinde akılcı, reyci yaklaşıma karşı nakilci yaklaşımın nakil e, yaklaşımının ona üstün gel, üstün geldiğine, ona galip geldiğine dair bir olgu var. Yani böyle bir çatışmaya gerek var mıdır yahut böyle bir çatışma var mıdır? Yahut e, bu şekilde bir adlandırmada bulunabilir miyiz? Teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet, e, ben teşekkür ediyorum. E, şöyle, arkadaşlar, bir büyük insanı anlatmak, tabii büyük bir alimi izah etmek çok zor bir hadisedir. E, insanlar nereden bakıyorsa onu öyle görmek ister. Yani bir söz vardı, vardır ya, nazarı olmayanın manzarası yoktur. Yani bir yere ayağınızı koyuyorsunuz, oradan baktığınızda başka görüyorsunuz, oradan baktığınızda başka görüyorsunuz. Fakat Maturidi'yi bütünlük içerisinde okumak lazım. Ben hala kendimi Maturidi uzmanı kabul etmiyorum. Çünkü tefsirini didik didik okumak gerekiyor. Bütününü okuyamadım. Yani şöyle, çok çoğunluğunu okudum ama okurken araştırma için okumakla normal okumak birbirinden farklı oluyor. Ee, bu açıdan bakıldığında İmam Maturidi'nin bilgi kuramını ve onun sistem adamı olduğunu önce bir anlamak lazım. İkinci bir konu, Maturidi'nin kavramsallaştırmalarına dikkat etmek gerekir. Bakın, Maturidi bu bir anlamda hadisle olan, değil mi? Hadise bakışı bir anlamda vahiy akıl ilişkisini e, soruyorsun değil mi yani? Şimdi akıl ve vahiy söz konusu olduğunda Maturidi'nin bir e, tezi vardır. Kur'an-ı Kerim'in kendisi mutlak bilgi ifade eder. Allah'ın göndermiş olduğu bu kitap mutlak dinin kaynağıdır ve peygamberin haberidir bu. Peygamberin haberiyle peygamberden gelen haberi birbirinden ayırır. Peygamberin haberi denildiğinde tek başına Allah'ın kitabını Cibril'den alıp bize haber veren kişidir. Haberi ahad olmasına rağmen peygamber yoluyla geldiği için mutlak doğrudur. Çünkü meydan okumuştur. Hiç kimse ona karşı çıkamamıştır ve Kur'an-ı Kerim diğer peygamberlerin mucizelerinden farklı olarak hem akli hem hissi mucizeleri içermektedir ama en önemli akli mucizesidir peygamberin. Dolayısıyla Maturidi'nin zihninde Kur'an'da belirtilen vahiy ve muhteva akılla ters düşen bir şey değildi zaten. Allah insan aklının kurallarına göre konuşuyordu.
Akla ters olan bir şey olabilir miydi? Olamazdı. Ha, hadise gelince, hadis konusunda peygamberden gelen haber ifadesini kullandı. Bununla şunu söylemek istiyordu. Peygamberden gelen haberler bazen bir kişiden mütevatir, vahit olur, haberi vahit olur, meşhur olur, mütevatir olur. Ama önemli olan haberin doğruluğuydu. Peygamberimizin ya da başkasının bir haberi söz konusuysa, asıl ortaya konulması gereken şuydu. Haber, doğruya ve yanlışa muhtemel söz demektir. Bu tür haberlere böyle bakmak gerekiyor. Mütevatir bile olsa haberin doğruluğunu ifade etmez. Ha bunu itikatta değil tabii. Fıkıhta belki bir manası olur. Hatta haberi ahadın bile fıkıhta, meşhur hadisin bile fıkıhta uygulama alanı olabilir. Buna itiraz etmiyor. Fakat mütevatir haber dendiğinde ona göre çok enteresandır. Bizim bildiğimiz mananın tersinde bir tanım yapar ve mütevatir haberi çok sayıda yalan söylemesi muhtemel kişinin de mütevatir bir rivayette bulunabileceğini söyler. Buna örnek olarak Hristiyanların e, İsa'nın çarmıha gerilmesi olayını verir. Çünkü onlar mütevatiren aktarırlar bunu. Halbuki der ki burada yalan üzerinde ittifak söz konusudur. Çok enteresan böyle argümanları vardır. Dolayısıyla Maturidi'nin hadise bakışında, onu biraz açmak istiyorum. E, bilgi kuramını kurar. Bilgi kuramında bir, selim akıl doğruyu bulmakta yegane kaynaktır. Fakat vahiy aklın da bilemeyeceği bir takım şeylere ne yapıyor? Ayrıntı getirebilir. İkinci bir şey, buna biz haber diyoruz. Kur'an'ı da haberin içine koyuyor. Üçüncüsü duyular. Duyularla insanlar bilgi elde ederler. Fakat her bir bilgi kaynağı akıl, duyular ve haber. Her bir bilgi kaynağı bilginin ilgili olan nesnesi konusunda bilgi üretebilir. Mesela bir insan duyularla koku konusunda kulağımla ko, kulağı delil kabul edemezsiniz. Orada koku, burnu bir delil olarak almak zorundasınız. Onun için Maturidi burada üçe ayırıyor bilgi alanlarını. Birisi akliyat, akılla elde edilen bilgilerin oluşturulduğu bilgi nesneleri alanı. İkincisi hissiyat, yani duyularla elde edilmiş olan bilgiler. Üçüncüsü de e, sem'iyat diyor. Yani vahiy ve vahiy etrafında oluşan. Burada haber konusuna, özellikle hadis söz konusu olduğunda şunu söyler.
Hadisler e, mutlaka akla ve Kur'an'a arz edilmelidir. Bunu ben bizzat ifadesinden söylüyorum. Kendi eserinden, Tevilat'ta gördüm. Ee, ve onun için de hadisleri kullandığında fıkıh konusunda çok incelemez. Rivayeti işte senediyle falan vermez. Şunu eğer itikadi bir konuyu ve çok ciddi bir konuyu ilgilendiriyorsa orada şu kaydı koyar. Ee, hadisçi arkadaşlarımız bunu daha e, iyi yorumlayabilecektir. Ve in sebete kaydı koyar. Eğer böyle bir şey sabit ise diye birçok rivayete böyle bir kayıt koyar. Maturidi için peygamberin sözü olması, başka birinin sözü olmasından ziyade hakikat olması esastır. Hakikati ifade ediyor mu? Bu bir delildir. Hakikati ifade eden söz, Aristo'dan da alıp kullanıyor, başkasından da alıp kullanıyor. Ama tabii ki dini bir fıkıh konusuysa, fıkıhta peygamberimizin uygulaması bizim için esastır. Ve eğer o uygulama hala geçerliliğini sürdürüyor, maksadı gerçekleştirmeyen maslahat değişmemişse bunu e, kabul ediyor yani. Ama değişme söz konusu da Kur'an bile olsa ki Kur'an'la ilgili de söylüyor, bu hükümlerde içtihatla nesihten bahsettiğinde görüyoruz. Bunu ayrı konuşmak lazım.